Merhabalar, önceki tarihlerde otomobillerin markalarındaki harfler her zaman yan yana yazılırdı. Fakat son iki üç yıldır bir farklı görüntü elde edebilmek adına otomobil üreticileri bu markalarındaki harflerin arasını açtılar ve daha değişik bir görünüm kazandırdılar. Bu da son iki üç yıldır bu şekilde uygulanmakta. Biz de aracımıza farklı bir görüntü kazandırabilir miyiz diye markasındaki harfleri yeni baştan dizayn ettik bu videomuzda. Şimdi uygulamamıza geçelim. Bir tane sağlam ipi elimize iyice kavradıktan sonra ileri geri testere hareketiyle harflerin arasında hareket ettiriyoruz. Saç ile harf arasındaki yapışkan malzeme deforme olduğu zaman harfler kendini teker teker atmakta. Geride aynı şekilde karakterlerin arkasında yapışkan lekesi kalacaktır. Bu arta kalan lekeleri temizlemek için selülozik tiner kullanan arkadaşlar da var. Orijinal boya ise zarar vermediğini söylediler. Bizim elimizde kolonya vardı. Kolonya ile biraz yumuşattık ve ondan sonra baş parmağımızla ileri hareketlerle böyle sanki halı dürer gibi oradaki artıkları üst üste üst üste yığarak temizledik. Hiç leke kalmayana kadar bir bez ve kolonya yardımıyla komple o kısmı temizledik. Açık olacağından daha şık bir görüntü elde etmek adına logo ile bagaj altındaki parlak metalin tam ortasında olmasını istedik. Yani orijinalinden bir iki santim daha alt kısımdan bir kağıt bant vasıtasıyla alt kısmı hizaladık. Eski karakterler ile ve çift taraflı bant ile uğraşmamak adına biz yüz lira gibi bir fiyata bunu temin ettik, yeni karakterleri kendinden yapışkanlı ve e, üretici o kadar güzel ayarlamış ki tam Renault logosuna göre kalıp çıkarmış. Yani bunu direkt yapıştırsaydık aynı orijinali gibi yapışacaktı. Fakat tabi biz bunun aralarını açacağız karakterlerin. Bu kalıp bizim pek işimize yaramayacak. Sadece ortalama adına belki bir işimize yarayabilir.
Gördüğünüz gibi kendinden yapışkanı mevcut. Arkasındaki bu kağıdı kavlattığımız zaman kendinden yapışabiliyor. Dikkatimizi çeken bir husus da harflerin arasındaki boşluklar eşit değil. Yani reklamcılar iyi bilir. Eğer harflerin bitiş ve başlangıç kenarları düz ise aradaki boşluk artar. Yani M ile E'nin kenarları düz olduğu için harflerin arasındaki boşluk fazla verilmiş. Biz de ona uymak istiyoruz. Yani fabrika aradaki mesafeye ne kadar vermişse ölçüp onu dört katına çıkaracağız. Ha, bu doğru olan mı bu şekilde olmalı? Ya bu birazcık tercih meselesi. Eğer sizin gözünüze daha hoş geliyorsa aralıkları eşit de bırakabilirsiniz. Yani her harfin arasına dört santim de bırakabilirsiniz veya beş santim, bu size bağlı. Biz bu şekilde yaptık. Sizin daha iyi bir fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Diğer kullanıcılarımız da bu yorumlarınızdan faydalanacaktır eminim ki. Şimdi biz iki harfin arasındaki boşluğu gördüğünüz gibi makasla kestik. Daha sonra da tam ortasından iki harfi komple ayırdık. Her harften sonraki gelen boşluğa o harfin ismini verdik. Daha sonra bunu dört ile çarpıp ara mesafeyi dört katına çıkardık. Bagajın tam ortasında bulunan logonun orta noktasından bir bant ile hiza alarak önce bagajın ortasını belirledik. Daha sonra da yazımızın orta noktasını ölçerek tam oradan başladık yapıştırmaya. Sağa veya sola doğru yapıştırmamızı tamamladık. Yapıştırırken dikkat edeceğiniz en önemli şey harfin en alt noktası o alta yapıştırdığımız banta tam sıfıra sıfır denk gelmesi gerekmekte. Bir de tecrübe ile bir şey daha edindik. En sona doğru harflerin birazcık üst kısımları logoya doğru yakın olması lazım. Az bir bir milim iki milim gibi çevirirseniz üst taraftan, yani tam düz olmasın çünkü bagaj oval olduğu için alttan birazcık daha üst taraf logoya yakın olursa daha düzgün sonuç verdi.
Oldu ki yanlış yapıştırdınız, eğri yapıştırdınız. Yeni yapıştırdığınız için sökmesi çok kolay. Tekniği de şu: harfin bir köşesinden tırnağınızla kendinize doğru statik bir kuvvet uygulayacaksınız. Fakat çekmeyeceksiniz. O şekilde kuvvet uyguladığınız zaman harf kendiliğinden ayrılıyor gövdeden. Evet, üç halini de koyuyorum. Birinci halimiz fabrikanın orijinal logosu ve yazısı. İkinci, yurt dışından gelen pahalı marka arabalar gibi logosuz. Öbür halimizde bizim yaptığımız en son hali. Evet, yorumlarınızı yazarsanız iyi olur. Yaptığımıza değdi mi, değmedi mi? Orijinal hali daha mı iyi? Hepinize iyi günler dilerim.